Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkamızda gördüğünüz iki kutuyu açacağım. Tabii kutunun ne olduğunu merak ediyorsunuzdur. Hemen göstereceğim. Bir de neydi? Bunlar kaliteli arkadaşlar. CE yazıyor. Yani korumalı. Evet. Bir de doğadan gelmiş herhalde. Öyle gözüküyor. Evet. Başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki setim var. Tabii miniş değil ama olsun. İki bileklik setim var. Canım bileklik setlerim. Sizleri çok seviyorum. Neyse açmaya başlayacağım. İlk bundan başlayacağım. Tıtıt. Evet arkadaşlar, heyecanımdan ikisini de açtım. Evet. Hemen tadmaya başlayayım. İlk bundan başlayayım. Ben bir tane bileklik yapmıştım. <laughs> Önceden heyecanımdan açmıştım. Tabii kapaklar burada tabii. Böyle. Çiçek var. Ondan sonra burada da çiçek var. Bu ne acaba? Yorumları bilen yazsın. Mısır. Tüy. Ay, bir tane çiçek kaçmış buraya. Harf, yuvarlak harfler, kare harfler, balıklar, mısırlar ve yunuslar. Yana geçtim mi? Pembe böyle şey, kırmızı, sarı, böyle. Söylemiyorum çünkü iki renk. Böyle, böyle, turuncu. Bu sarıya çok benziyor ama turuncuya kaçıyor biraz arkadaşlar. Bu sarı daha açık. Kamerada şey gözüküyordur. Bu sarı da biraz şey, krem rengi gibi. İşte iki tane böyle şeyimiz var. Biri yeşil fosforlu, biri de pembe. Almadım. Yapışmışlar birbirlerine. Biri mavi. Biri de sarı. Fosforlu bunlar da. Şunları da koyayım. Pardon. Alamadım. Nerede senin? Evet arkadaşlar. Videomuz kısa olduğu için özür dileriz. Bir de neydi? Unuttum. Ne diyecektim? Neyse çıkış yapalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. 36 aboneye minnettarım. Çok teşekkür ederim. Ve sizleri çok seviyorum. Bay bay. Öptüm. Bay bay.